Hocam cuma namazının son sünneti müekket midir? Onu kılmak gerekir mi? Çünkü camilerde genelde çok görüyoruz. Hemen farzı kılıp çıkıp gidiyoruz. Bu sünnet müekket bir sünnet midir? Kılmak gerekir mi?
Evet, biz işi gücü çok olan bir milletiz. Hiçbir vaktimizi zayi etmeyiz. Ne ömrümüz, ne nasıl televizyonların karşısında da, bilgisayarların karşısında da, telefonları kaydırırken de ve benzeri falan filan, yani bunlarla geçirirken hiçbir ziyan yoktur. Zaman bizim lehimize mi işler, nasıl diyeyim işte şey olarak, ama iş namaza gelince o zaman çok kıymetlidir. Kılmadan çıkarız. O vaktimizi çok daha değerli şeyler için herhalde harcarız ve benzeri. Ama bilelim ki yani cuma namazından sonraki 4 rekat sünnet evet müekkettir. Bu sünnetin terki olur, mekruh olur. Bunu alışkanlık haline getirirse giderek vebal kazanır. Çünkü küçük hatalar tekrar edile edile, çoğala çoğala bu sefer büyürler. Evet.
Eyvallah.